Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve temim lena bil hayri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem arkadaşlar, bugün dersimize başlamadan önce geçtiğimiz cuma günü rahmeti Rahman'a kavuşan ülkemizin seçkin alimlerinden, hadis alimlerinden, ömrünü Kur'an'a, hadise, ilme, irfana adayan ve her fani nasip olmayacak bir hayat yaşayan muhterem hocamız Muhammed Emin Saraç Hoca Efendimiz'e bir Fatiha, ruhuna Fatiha okumakla ve ehlinin taziyesini yapmakla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Azamallahu ecrahum ve ahsena azaahum ve razakallahu ehlehu sabra ve silvan ila ruhihi el-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ehdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allahümme la tahrimna ecrahum ve la teftinna ba'dehu ve gfir lena ve lehu bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim cümlemize, cümlenize onun ilminden, feyzinden istifade etmeyi nasip eylesin inşallah. Onun yolundan yürümeyi nasip eylesin. Evet. Ed-dersü's sâmin aşar muraca. on sekizinci dersimiz ünitenin değerlendirmesi. Bekir'in evi, Bekir'in kaldığı ev, çevresi, onunla ilgili soruları anlayıp anlamadığımızı, varsa eksiklerimizi tamamlamak için kitabımızda burada bir ünite değerlendirmesi yapmış. Biz de bundan başlayacağız inşallah. Et-tedribul evvel, birinci alıştırmamız. Biliyorsunuz biz sıfırdan başladık. Kitabımızda her konuda muhakkak bir tane imza, imla ve yazma kurallarını alıyor. Bunun için harflerin yazımıyla ilgili dolduracağız bu sayfayı. Evet, elif, vav, ya harf, illet harflerini tanımak için bu sütunları dolduruyoruz. Et-tedrib-i salis, üçüncü alıştırma, ikra, oku. Sin, sat. Sinle başlayan, satla başlayan. Sin ve satla başlayan birbirine yakın mahreçli harfler olduğu için e, bazen karışıklığa meydan veriyor. Onun için bu tür kelimelerde dikkat etmek, dikkat etmemizi e, dikkat ediyoruz. Onun için kitabımız bunlara dikkatimizi çekmiş. Ne demiş? Sara, Sara. Sara seyretti, Sara, Sara da oldu, sabah oldu. Evet, bununla ilgili kelimeleri dolduruyoruz. Sinle başlayan, satla başlayan. Mesela ne diyebiliriz? Se'ele, savama. Başka? Bununla ilgili Sa'ade mutlu oldu. Sa'ade yükseldi. Sebaha tesbih etti. Sabaha sabahladı. Sözlükler yardımıyla buralara sinle başlayan, vasatla başlayan kelimeleri doldurarak bunların aklımızda kalmasını sağlayacağız inşallah. Evet, e, şimdi tedribul hamis, beşinci alıştırmaya geldik. Edhil el alel kelime alel kelimeti thumme kra. Aşağıdaki kelimelere harfi tarif eli e, getirerek oku. Yanımda kısas derslerini beraber yaptığımız Yusuf'umuz var. Şimdi Yusuf bunları, bu sütunu ne yapacaksın? E, kameri harfle okuyacaksın. Bu sütunu da şemsi harflerle okuyacaksın. Buyurun, bunu önce kameri harflerle oku. Ne olur?
Hücretu, el hücretu olur.
El hücratu. Ne yap? Ne oldu burada? Elif lamın lami okunur.
Okunur.
Evet.
Hadikatu, el hadikatu, mescidu, el mescidu, mektebu, el mektebu, kıraatu, kıraatu, el kıraatu, misbahu, el misbahu, haitu, el haitu, hammamu, el hammamu, medhal, medhalu, el medhalu.
Evet. El kiratu. El misbah. Evet. Evet. Şimdi şahrun.
Şehru, eşşehru,
Evet. Tabi bu ne yap? Bir kelimeyi e, marife yapmak için mesela e, hadikatun herhangi bir bahçe. El hadikatu ise malum bahçe. Şari'un da öyle. Şimdi şari'un ne olur? Eşşari'u.
eşşari'u,
Niye? Çünkü şemsi harfle başlamış. Evet.
suku, es-suku, ta'amun, et-ta'amu, şurfetu, eşşurfetu, sitaru, es-sitaru, sa'atu, es-sa'atu, tabaku, et-tabaku, sakfu, es-sakfu.
Evet. Burada da tedrib-i sani derecelendirme birinci, ikinci şekilde e, arabaları okuyacağız. Birinci araba, ikinci araba, üçüncü araba. Buyurun Yusuf.
السيارة الأولى، السيارة الثاني، السيارة الثالث، السيارة الرابع، السيارة الخامس، السيارة السادس، السيارة السابع، السيارة الثامن، السيارة التاسع، السيارة العاشر.
Sadis. Evet. Evet. Ahsen. التدريب السابع اكتب مضاد هذا الكلمات كالمثالي. Örnekteki gibi kelimelerin zıtlarını söyle. Sagir zıtı ne olur?
Kibir, büyük, büyük, küçük, küçük, büyük.
Yani evet.
Karib, yakın, ba'id, uzak.
Ne demek?
Fevka, yukarı, üzerinde, e, tahte, altında, yemin, e, yemin sol, sol, sağda, e, şimal solda, sagiretun, kibiretun, vera'e, emame, arkasında, önünde, Şerka doğuda, garbın batıda.
Evet. Kebiratun. Emame. Vara arkasında, emame önünde. Garbun. Garb.
Yedhulu giriyor, yahrucu çıkıyor.
Evet.
Yeclisu oturuyor, yakumu kalkıyor. Yas'adu
Yasadu yani ne yapıyor?
yas'adu kalkıyor, yenzilu iniyor.
Kalkıyor, yükseliyor. Heh, evet.
Mugaderetün varış, kalk, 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 ayrılış, el usul varış.
Şeyden ayrılış. Heh, usul varılış. Evet. Tahbitu.
Tehbitu tuqli'u tehbitu
Evet. Tahbitu nedir? İniyor. Uçak inmesi için, kalkması için de tukli'u.
iniyor. Uçak inmesi için. Tuqli'u.
Evet. Et-tedrib-i sâmin sekizinci alıştırma. Üktübül müsenna vel cem'a kel misal. Örnekler, örneklerdeki gibi kelimelerin müfret yani tekil, müsenna, ikil, cem' çoğulunu yapın. Misal. Buyurun Yusuf.
Müderris, müderrisun bir öğretmen, müderrisani iki öğretmen, müderrisuna çoğul öğretmenler, mudifun,
Demek. Evet. Mudifun bir hostes. Hostes tesniyesi iki hostes.
mudifun, mudifani, mudifune,
Üç veya daha fazla hostes. Evet. Tayyarun pilot.
tayyarun, tayyarani iki pilot, tayyarune pilotlar.
Bir pilot. Heh. Yani iki veya daha fazla. Cezzarun kasap. Müfredini yap.
Cezzarun, cezzarani, cezzarune.
Evet. Hammalun işçi hamal. Bunun da müfred müsennasını yap.
Hammalun, hammalun, hammalani, hammalune.
Heh. Burada neyi fark ettin Yusuf? Bunlar niye böyle an aldılar?
Bunlar müfret, müzek, müzekkerlerdi.
Müzekker. Müzekker bu, yani bu, bu satırlarımızın tamamı hepsi müzekkerdir. Müzekker bir kelimeyi tesniye yapmak için sonra an ekini getirmekle oluyor. Çoğuluysa un, vav.
Vavun
Evet. Gelelim misal iki, ikinci misalimiz. Evet, ceddetün, babaanne, tani,
ceddetün, ceddet, ceddetani tesniyesi, ceddatun çoğul, mesahatun, mesahatani, mesahatun, mahattatun, mahattatani, mahattatun.
evet, evet. Bir silgi, evet. Bir istasyon, tani, evet, iki, evet, evet, evet,
İki istasyon çok çoğul. Mektebetun, mektebetani, mektebatun, işaretun, işaretani, işaratun.
evet, evet, güzel. Et-tedrib-i tasa dokuzuncu alışmamız. İkra, oku, veşkül, veşkül ahirel kelimetilleti tahtaha halat. Altı çizili kelimeyi hareketlen, harekelendir. Evet. Şimdi bu, bu dersimizde artık harekeleme e, ve hareketsiz yazıyı okumaya başlıyoruz. Böyle örneklerle yavaş yavaş inşallah bugün harfi cerleri öğreneceğiz. Başka zaman da diğerlerini öğreneceğiz inşallah. Misali oku Yusuf.
Yaqta'u bekrun bekrun lahma bis-sikin.
Biskini.
Bis-sikini.
Çünkü yani burada altı çizili kelimedir. Onu e, harekelendirmemizi istiyor. Harekele, harekelerken ne yapıyoruz? Biskini. Harfi cer başında mecrur. Evet.
Yetenavalu bekrun lahma biş-şevketi.
Evet.
E, Bekir eti e, çatalla yiyor.
Bekir çatalla yiyor. Bak gene bir şevketti harf-i cerle ba ile mecrur.
Mecrur etti.
Evet. Fil med oku.
Fil medhali eşya'un eşya'u kesiratun.
Heh. Evet.
Burada da C harfi geldi.
Evet. Nedir anlamı?
E, salonda bir, bir sürü eşya var.
Salonda.
Çok eşya var.
Evet. Gene fi, fi ne harf-i cer geldi el medhali. Ne yaptı?
El medhal mecrur yaptı.
Evet.
El usfuru ale şecereti e, şey bülbül serçe şeyin üzerinde, ağacın üzerinde, ağaç, ağacın ağaçta.
Serçe serçe. Ağaçtadır. Yine ale şecereti de şecerat nedir? Aleyle mecrurdur.
Aynen mecrur.
Evet.
Es-suqu ba'idun an mevkifis seyyareti.
Evet.
Çarşı e, araba durağından uzaktır.
Evet. Evet.
Uzaktır.
Es-suku burada bir müptedayı da örnek olarak getirdi.
Es-suqu
Onu da mazmum okuyoruz. Merfu okuyoruz. An mevkifi gene harfi cerle değil mi? Demek bugün öğren, iki şey öğreniyoruz.
mecrur.
Bir, e, merfu müpteda, ondan sonra harfi cerle mecrur öğrendik. Evet. Muhammedun ha, ha.
Qaribun mines-suqi.
Evet.
Muhammed bunu şey rafale okudu.
Mesela ne yaptı? Bu nasıl okuduk? Raf'ali okuduk. Niye?
Çünkü haberi oluyor.
Yaptık. Demek ki hem harf-i cerle e, mecrur, müpteda marfu, haber marfu, bunları öğrendik. Muhammedun karibun mine.
Suqi onu mecrur okuduk.
Evet. Bu da ne yaptın? Nasıl okudun? Mecrur okudun. Niye?
Harfi cer min harfi cer olan min geldi.
Min geldi. Doğru. Evet. Evet. Bunu oku.
Hüccetül kıraati kebiretün.
Ne demek?
Okuma adası büyüktür.
Bu nasıl oku? Bunu nasıl okuduk?
Bunu da merfu okuduk.
Merfu okuduk. Niye?
Da e, müpteda.
Müpteda. Evet.
Bekrun yumsukul kitap.
Heh. Heh.
Bekir kitabı taşıyor.
Evet. Yine nasıl okuduk?
Bunu da müpteda oldu ve merfu okuduk.
Evet. Evet. Onu da son örnek. Bunu da okuyalım.
Fil beyti hadikatun vasiatun.
Evet.
Evde büyük bir şey var, bahçe var.
Bahçe var. E, nasıl okuduk?
Burada da merfu okuduk.
Niye?
Müptedayı muahher, sonra.
Evet. Mukadde, haber mukaddem olmuş. E, vasiatun da nedir? Sıf, o da sıfatıdır.
Onun sıfat sıfatı oluyor.
Evet. Fil beyti hadikatun vasiatun. Ne diyeceğiz? Evde geniş bir bahçe vardır. Tedribül aşır, onuncu alıştırmamız. Eyne düvel arabiyyetu alel haritati. Arap ülkeleri hangileridir bu harita? Bakıyoruz, biraz silik çıkmış ama okunuyor. Suudi Arabistan, Suudi Arabiye. Burada e, Mısır var, Libya var, e, Cezayir var. Böyle e, haritada Arap ülkelerini gösteriniz. Burada Haritatul Alem, dünya haritası, El-Aksamus Siyaseti ve Turukul Muvasalat, dünya siyasi ve ulaşım haritası. Ulaşım, deniz ulaşımı, hava ulaşımı.
Ecib. Soruları cevaplandır. Misal min eyne ente. Burada da diyalog, bir karşımıza birisi e, çıktığında ilk soracağımız soru min eyne ente, nerelisin? Evet, min eyne ente Yusuf, sana soruyorum.
Ene min Mısır'ın, ene Mısriyun.
Ne diyorsun?
Ben Mısır'danım, Mısırlıyım.
Evet. Min eyne ente?
Ene min Sudan, ene Sudaniyun. Ben Sudan'danım ve Su, Su, Sudanlıyım.
Min eyne ente?
Min eyne ente? Ene min Fransa.
Evet.
Ben Fransa'danım. Ene Fransiyum.
Ena Fransiyun. Min eyne ente?
Ene min Uganda.
Evet.
Ene Ugandaniyun.
Ugandiyun.
Ugandiyun.
Min, min eyne ente?
Ene min Pakistan. Ene Pakistaniyun.
Evet. Min eyne ente?
Ene Nicer, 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 ene min Niceri, ene min Nijerya, ene Niceriyun.
Min eyne ente?
Ene min, ene min Tanzanya, ene Tanzaniyun.
Min eyne ente?
Ene min Tayland, ene Taylandiyun.
Min eyne ente?
Ene min Sin, ene Siniyun.
Min eyne ente?
Ene min Filibin, Filibin, ene Filibiniyun.
Min eyne ente?
Ene min Hind, ene Hindiyun.
Min eyne ente?
Ene, ene min Amerika, ene Amerikiyun.
Min eyne ente?
Ene min el-Habeşeti, ene min el-Habeşiyun.
Ana Habeşiyun. Ben Habeşistanlıyım. Ben bir Habeşiyim. Min eyne ente?
Ene min Türkiye, ene min Türkiye.
Ana Türkiyun. İkincisinde min söylemiyoruz. Ne? Ana min Türkiye. Ana Türkiyun. Ben Türkiye'denim. Ben bir Türk'üm. Bu tedrib-i sani, sani aşar. on ikinci alıştırma. Renkler oku Yusuf.
Abyadu, esvedu, siyah, ahmeru, ahmara, asfara, azraka, ahdar, ahdar.
Beyaz değil mi? Siyah. Ahmara. Şu örnekleri okuyalım. Levn-i tüffâhi ahmaru, et-tüffâhatu hamrâ'u. Şey oku.
لون التفاح أحمر، والتفاحة حمراء، ولون الشجر أخضر، الشجرة خضراء.
Evet. Ne demek? Bunu,
Elma kırmızı, elmanın rengi kırmızıdır, elma kırmızıdır.
elmanın rengi kırmızıdır. Elma kırmızıdır. Evet.
لون الشجر أخضر، الشجرة خضراء.
Hı. Evet.
Ağaç, ağacın rengi yeşildir, ağaç, ağaç yeşildir.
Peki burada niye ahmaru, burada hamra, burada ahdaru, burada hadra? Bunlar niye değişti?
Çünkü e, birincisinde müzekkere haber oluyor.
Evet.
Ahmer.
Levn-i tüffâhi derken müzekker oluyor. Ahdaru, ahmaru ne oldu? Haberi müzekker geldi. Ama tüffâhatu deyince hamra'u.
Orada men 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 hamra
Ne geldi renklerden? E, müennes sigası geldi.
müennes.
Bunu oku.
لون الشجر أخضر، الشجرة خضراء.
Hı. Burada niye ahdaru geldi, hadra'u geldi? Nasıl şurası?
Çünkü burada لون الشجر derken müzekkere haber oluyor أخضر.
Levn-i şeceri derken evet, o da haber de müzekker oldu.
Haber müzekkere oluyor. الشجرة خضراء burada da müfteda müennes olduğu için hadra'da müennes geliyor.
Evet. Evet. Renklerden hadra'u sigası nedir?
Müennes oluyor.
Müennes sıfası. Evet, oku.
لون Beydu abyadu el beydu el beydatu beyda'u. E, yumurtanın, yumurtanın rengi beyazdır. Yumurta beyazdır.
Burada da aynı, aynı durum burada söz konusu değil mi? Nedir?
Burada levn
Arkadaşların iyice anlasın, bir şey olmaz. Heh.
levn müzekker, abyadı da müzekker geliyor.
Evet.
E, orada el beydatu beyda'u da e, el beydatu müennes, beyda'u da müennes geliyor.
E, mu müennes. Güzel. Levnü seyyareti esvedu.
Araba,
Es-seyyaretü sevdâ'u. Bunu nasıl açıklarız?
arabalar rengi siyahtır. Arabalar siyahtır. Burada da esvedu renklerden olan esvedu e, müzekker müpteda haberdir.
Müzekker mübtedaya haberdir.
Diğerinde de müennese haber olduğu için sevda şeklinde geliyor.
Ahsent. Evet oku.
Levnul cezeri asfaru, el cezeratu safra'u. E, şey kırmızı sarıdır.
Havucun rengi sarıdır.
E, sarıdır.
Havuçtur. Evet, burada yine asfaru.
E, burada da e, asfaru müzekker geliyor. Haber, müptedası müzekker olduğu için. Diğer tarafta da e, müennes geliyor. Çünkü e, haber e, müptedası müzekker. Müennes.
Müennes. El-cezaratu müennestir. Haberde safra o renklerden müennes sigası gelmiştir. Evet, son örneğimizi de oku.
Levnul kurraseti saati azraku, el kurrasetu zarka'u.
Burada hikmet nedir Yusuf? Niye burada azraku geldi, burada zarka'u oldu?
Burada, e, do, do, burada da yine aynı durum.
Aynı durum.
Levn e, müzekker kurraseti müzekker şeklinde oluyor.
Levnül karraseti deyince, levnül kurraseti deyince
E, onun için ezraku haberi de müzekker geliyor. El kurrasetu zerka'u da dişi, dişil olduğu için o da dişil geliyor.
müennestir. Et-tedrib-i salis aşar sıl yani eşleştir cümleleri eşleştireceğiz. Birinci cümleyi kiminle eşleştiriyoruz? Oku.
Fi hücretil kıraati mektebun kebirun.
Ne demek?
Okuma odasında büyük bir masa var.
Evet. Bekrun yeclisu nereye gelir?
Bekrun yeclisu ala halfel mektebi.
Evet.
Masanın arkasında oturuyor.
Evet. Huve yani huve kime gidiyor? Bekle. Huve yakra'u evet.
Fil mushaf şerif. O Mushaf-ı Şerifi Kur'an-ı Kerim'i okuyor.
Evet. El matbahu qaribun
Min hücret ta'am. Yemek odası, mutfak yemek odasından yakındır.
mutfak yakındır. Mutfak yemek odasına yakındır.
Yemek odasına yakındır.
Devretül miyahi
Ala yemini hücretin nevmi.
evet.
Lavabo e, uyku odasına uyku odasının sağında.
Yatak odasının sağındadır.
Yatak odasının sağında.
Şimdi helil matbahu vasi'un
Naam huve vasi'un.
ah, cevabı bu, bu şu olmuştur. Evet. Ne demek?
E, mutfak geniş midir? E, naam, evet o geniştir.
Maza fil matbahi.
E, mutfakta ne vardır? Edevat-ı tuami, e, mutfak eşyaları var. E, yemek eşyaları.
Güzel. Eyne selletül mühmelat?
E, En salat mahalla tahta havdil ma havdil ma
Fil Evet, çöp kutusu nerededir? Çöp kutusu lavabo, mutfağın lavabosunun altındadır. Evet.
altında havdil ma.
Evet. Kem hucreten fil beyt.
Kem hucreten fil beyt?
Evet.
Hamsu hucuratin.
Heh.
Evde kaç oda var? Beş tane hucurat, beş oda var.
Tabi bunlar hepsinin kimin eviydi? Bekir'in evi. İnşallah bu derslerimizin hepsinde Bekir'den bahsediyoruz. Evde Bekir'in, çarşıda, camide şimdilik hepsi onun. Ahmet'e geçinceye kadar Bekir'le devam edeceğiz böyle. Helil beytu karibul mesuki?
E, ev o çarşıya yakın mı? La hayır, huve ba'idun, o uzak.
Evet. Etedribül hamis aşar, on beşinci alıştırmamız. Ecib. Ee, sorulara cevap ver. Misal. Ma levnul muzi. Muzun rengi nedir?
Levnul muzi asfaru.
Gene evet. Nasıl getirdim? Müzekker getirdim değil mi?
Müzekker getirdim.
Ma levnul tamatimi. Levn.
Levnul tamatimi ahmeru, müzekker getirdi.
Evet. E nedir? Söyle manasını.
Şey, domatesler kırmızı renktir.
Ma levnul hiyari.
Ma levnul khiyari el khiyar levnul khiyari ahdaru.
Levnul. Evet. Salatalık yeşildir.
Salatalık yeşil renktir.
Ma levnul cübni.
Ma levnul cübni peynir rengi hangi renk?
Neyi soruyorum?
Peynir hangi renktir? Levnul cübni abyadu, peynir beyaz renktir.
Evet. Evet. Ma levnus sebureti. Tahta.
Tah, yazı tahtası hangi renktir?
Evet.
Levnul sebureti sebureti ahdaru
Levnus sebureti ahmaru, esvedu. Hangi renkse onu söyleriz tabii. Burada hazi fasulya'u ham hazi hadra'u. El fasulya
khadra'u
hazi tamatı hamra'u at-tamatimu hamra'u.
tamatim hamra'u الطماطم حمراء
Yani burada ne dedik? Fasulye yeşil renklidir, domates kırmızıdır.
kırmızı renktir.
Hazi esnanun beyda'u.
Esnanu beyda'u esnanu beyda'u
Buraya ne gideceğiz? Evet. Hazi muzetun
asfaru
safra'u.
safra'u
El muzetu
safra'u
hazi zahriyetun mesela sevda'u diyelim.
أسود سوداء سوداء
Hazihi diyoruz. Hazihi diyoruz.
müennes gelmesi lazım.
Evet.
الزهريات سوداء
Ez-zahriyetu sevda'u. Hazihi seburatu
خضراء خضراء.
es-seburatu. Ahsent. Kevin kelime. Şimdi burada bulmaca e, kelime bulmaca şeklindeki hem zihin çalıştırır hem öğrendiğiniz kelimelerin unut, uzun süre unutamayın, kalıcı olmasını sağlayacak inşallah. Buradan kelimeler yapalım Yusuf'la birlikte. Harama bak değil mi? Harama değil mi?
Evet.
Başka? Kara'a. Başka okudu. Karabe. Olabilir değil mi?
Yakın oldu.
Evet. Başka?
Hamele, hamele taşıdı. Evet. Kafele o varmış. Kafele, kafele. Başka. Vefaka, vefaka, varaka, varaka. Evet. Emele, umut etti. Emele. Evet. Araka, araka. Uykusuz kaldı. Araka. İşte buna benzer kelimeleri sözlük yardımlarla sizler de çoğaltabilirseniz ve bunları çoğaltmaya çalışın. Çalışın. Sizin için çok faydalı olur inşallah. Etedrib-i sabi aşar, sabi aşar. on yedinci alıştırma. Ecib sümmektüb. Cevaplandır sonra yaz. Eynel beytu ya Muhammed? Yani bu beyt deyince Bekir'in beytini düşüneceğiz. Evet. Bekir, Beytu Bekir'in
Beyt Bekir'in şari'u fi şari'i mescid-i
fi şari'i, fi şari'i Mescid-i Haram. Kem icaru hazel beyt? İcaru hazel beyt elf riyal.
İle elf riyal.
Kem hücretu, kem hücreten fil beyt?
Hamsu hucuratin hucuratin kaç oda var evde?
Heh, neye sordum? Sen ne dedin?
Beş oda var.
Tamam. Hel fil beyti hücretun lil istikbal?
Ee, evde şey var mı? E, salon var mı?
Salon. Yani, naam koyuyoruz yerine.
Naam. Ha, hel kalıp naam koyacağız.
Evet. Ve maza fi hücretil istikbal?
E, fi hücretil istikbal eriketun musatun
Busatun ve mak'adun. Salonda ne vardı? Halılar, koltuk ve kanepeler. Ve hel fil beyti hücretun lil mektebi?
e, okumak için bir oda var mı?
Evet.
Naam fil beyti hücretun mektebi.
Yani güzel. Evet. Ne dedin?
E, okuma şey odada evde okumak için bir oda var mıdır? Evet, o, o, evde okumak okuma odası var mıdır?
Okuma odası vardır.
Ha, okuma odası.
Ve mâzâ fi hücretil mektebi?
E, fi hücretil mektebi mektebetün mek mek mektebun kebir.
Çalışma odasında ne vardı? Mek mektebun kebir. Büyük bir masa vardı. Hel fil beyti hadikatun?
Evde bahçe var mıydı? Naam fil beyti hadikatun.
Ne dedin?
E, evde bahçe var mıydı? Evet, evde bahçe vardı.
Ve hel ve helil hadikatu kebiratun?
E, bahçe büyük müydü? Naam el hadikatu kebiretun. Evet, büyüktü.
Naam.
Büyük.
Evet. Eyne hadikatul beyti?
E, nerede?
Hadikatul beyti havleha.
Ha,
Yani etrafındaydı. Etrafında ne dedi?
havl havl.
Hel hiye havlel beyti?
E,
Hadikat. Naam.
Naam havlel beyti.
Hiye havlel beyti. Evet. Bahçe çevresindeydi.
O ev içerisindeydi.
Ve hel havleha surun? Çevrili miydi?
İçerisinde naam havlaha sur.
Naam. Surun. Ara, bu, böylece bu üniteyi bitirdik. Evet, bundan sonraki derste inşallah dördüncü üniteye başlayacağız. Ee, Cenab-ı Allah muvaffak eylesin. Ve ahiru da'vana subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.